Ya bu kapıda ne uğraştırdı ya? Çok da ses çıkarmayayım bari. Gerçi gecenin 4'ü. Kimse uyanık değildir. Rahat rahat çalar giderim her şeyi. Hı? Oğlum bu nasıl bir uyku düzeni lan böyle?
Of, çok canım sıkıldı ya. Ne zaman bitecek bu alışveriş? Beklemekten sıkıldım ya. Aa.
Evet, Fikri, ayağa kalk yavrum.
Efendim hocam.
Tahtadaki sorunun cevabı ne?
43 mü?
Yanlış. 43 değil. Hocam, ben cevaplayabilir miyim? Lütfen.
Tamam kızım, cevapla.
Yalnız makarna bayağı iyiymiş ya.
Ay aşkım gerçekten güzelmiş.
Hı?
Hı?
Ne oldu? Oğlum hadi uyan. Okula geç kalacaksın.
Tamam.
Tamam tamam deyip duruyorsun. Kalk çabuk. Getirtme beni oraya.
Tamam. Hı? Kalktım kalktım. Anne bunu alalım mı?
Oğlum evde var aynısı.
Peki bunu?
Olmaz. Evde var.
E bunu?
Evde var aynısı.
Ya yok ki bu evde.
Paramız yok, sonra alırız.
Ya of. Of. Yine çıktı karşıma. Neyse. Şunu işaretle, bunu işaretle. Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki? Neyse her ihtimale karşı seçeyim bari.
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı?
Heh, işte bu. Ez, çerez, mayonez, protez, parantez, çömez, fotosentez.
Elinize sağlık beyler. İyi oynadınız. Tebrikler.
Hayda. Ulan çok mu toksik davrandım acaba? Mahcup oldum şimdi. Baba bundan alalım ne olur.
Oğlum bak aynısı 500 lira. Gel şunu alalım.
Ya baba ne aynısı? Bu MyPhone 17.
Ya aynısı işte aynısı. Hem daha ucuz.
Ya bana ne ya?
Ben ona o kadar para vermem. Bunu almıyorsan gidiyoruz. Ah öldüm ya. Kanka adamın bir canı var bak. Benim öldüğüm yerde hemen. Bak bayağı bir vurdum. Bir canı var. Hadi vurursun.
Tamam dur. Heh gördüm.
Kanka sık sık bir canı var. Bir bir.
Lan hani bir canı vardı?
Geçen yine saçma sapan şeyler yaşadım var ya, bak bir duysan aklını oynatırsın. Ne oldu kanka?
Yok bir şey.
Neyse işte dün sınıfa bir girdim. Baktım Ahmet benim sıraya oturmuş. Dedim ya hayırdır ya. Lan yeter tükürüp tükürüp durma.
Oğlum niye yemiyorsun yemeğini?
Anne ben barbunya sevmiyorum ki.
Nasıl sevmiyorsun? Sen yiyordun bunu.
Çocukken yerdin sen bunu. Şimdi niye yemiyorsun eşşoğlu eşek?
Ne zaman yedim ya? Kendimi sorgulatıyorsunuz bana.
El alemin çocukları her yemeği yer, bizimki yemek seçer.
Kalk git sofradan.
Heh, oğlum geldin mi?
Yok anne yoldayım daha.
Ne?
Yok bir şey.
Oğlum içeri girmeden fırına gidip iki ekmek alsana.
Ya anne dışarıdaydım, niye telefonla arayıp söylemiyorsun?
Unuttum oğlum, al işte.
Of tamam ya.
Bu kardan adamı sen mi yaptın la?
Yok kanka, ben de şimdi benimkini yapıyorum.
O zaman ben buna tekme atıyorum.
Niye oğlum?
Komik çünkü.
Neresi komik oğlum, yapma öyle. Evet baba, bir hata yapınca bunu demeliyiz. Okuyalım birlikte. Özür dilerim.
Bu Türkçe mi? İlk defa görüyorum.
Baba okuma yazman var, oku şunu.
Okuyamıyorum. Kızım nerede kaldın? Kimleydin? Saat kaç haberin var mı? Bir daha dışarı çıkmak yok. Hava kararmadan eve geleceksin.
Baba daha dışarı çıkmadım ki ya.
Ha pardon. Oğlum babaanneni aradın mı?
Yok ararım birazdan.
Oğlum anneanneni de ara.
Tamam anne.
Bah yaşlı insanlar bunlar, üzülüyorlar.
Ara bir sevinsinler. Hadi ara.
Bah çok özlüyorlar sizi ama hadi ara.
Hadi ara.
Halacım nasılsın, iyi misin?
Vallahi nasıl olayım yavrum? Dizlerim tutmuyor, gözüm görmüyor. Şuradan şuraya gidemiyorum. Öyle işte. Aa, şu yanındaki senin olan mı? Ne kadar büyümüş. Hatırladın mı beni Fikri? Yavrum?
Of, canım çok sıkıldı ya.
Kalk ödevlerini yap, sonra biraz test çöz. Canının sıkıntısı geçer.
Al yavrum, cebine koy şunu. Teşekkür ederim anneanne.
Sen o parayı bana ver, ben sana istediğinde geri veririm. Oğlum odana götürme, dökersin.
Bir şey olmaz anne ya.
Misafirler geldi, al şu tabağı otur burada güzelce ye. Bir şey istersen seslen, gelirim.
Oo anne döktürmüşsün. Bunları bize mi hazırladın?
Akşam misafirler gelecek, onlar için hazırladım oğlum.
Annemin nefret ettiği şeyler. Sürekli dışarı çıkmam. Hiç dışarı çıkmamam. Sürekli yemek yemem. Hiç yemek yememem. Sürekli uyumam. Hiç uyumamam. Tartışırken ona cevap vermem. Tartışırken ona cevap vermemem.
Oğlum kalk bir yemeğin altını kapa, bir de bana çay koy.
Tamam anne, bir dakika.
Allah'ım sen hiçbir zaman ana babayı evladına muhtaç etme. Ben 9 ay karnımda taşıyayım, yemeyeyim, yedireyim, içmeyeyim, içireyim, şunun yaptığına bak.
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen.
O saçığın haline zibidi. Yürü berbere gidiyoruz.
Baba hayır ya.
Ha, bak şimdi adama benzedin. Aa, ne yapıyorsun sen gerizekalı?
Hayda.
Püh, senin yapacağın işe sıçayım ben.
Babam annemle kavga mı ediyor acaba? Dur bir gidip bakayım.
Yavşak. Çık lan çık. Lan ne yapıyorsun?
Baba kiminle kavga ediyorsun?
Ne kavgası oğlum, maç izliyorum.
Bu ödevleri yapmadan masadan kalkmak yok. Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu?
Annen ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ne bağırıyorsun çocuğa? Böyle mi eğitim veriyorsun? Gel oğlum gel. Ağlama.
Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek yazık ya yazık. Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve. Bu ışık niye açık? Sen niye bilgisayardasın? Öğretmenleriniz ödev vermiyor mu hiç? Çay yok mu çay? Bu meyveleri niye yemediniz? Bir daha da eve meyve falan almıyorum. Şuna bak şuna. Aldığınız zıvır zıvırlara dokunmamışsınız bile. Yemeyecekseniz almayın.